Merhaba arkadaşlar. Şimdi grafik, pasta grafiği ve sütun grafiği olarak e, aynı zamanda mini grafik de işleyeceğiz. E, elimde var olan bir tablom vardı şu şekilde. Ben burada e, öncelikle sütun grafiği oluşturacağım. Burada arkadaşlar ad soyad ve de ortalama notlarının dahil olduğu bir e, sütun grafiği gerçekleştireceğiz. Ekle menüsüne geçiyorum buradan. Buradan sütun grafiğini seçiyorum. Her zaman olduğu gibi en basit olanı tercih ediyorum. Ve elimde şu şekilde bir tab- e, grafik geliyor. Fakat bu grafik ortalamamı seçiyorum. Değer kısmına gelip hemen şunu kenara alabilirim. Şuradaki değerlerimi seçiyorum. Ardından buna tamam diyorum. Ve bu kısımda yatay kısmında arkadaşlar burada sadece adları soyadları seçiyorum. Ardından tamam dediğimde ve bunu tamam dediğimde gördüğünüz gibi grafiğimi elde etmiş oluyorum. Şu an grafiğime tıkladığımda Excel'de bakınız ortalama ve bu tarafa bakarsanız da ad soyad kısmının seçili olduğunu görüyoruz. Doğru grafiği bu şekilde elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu da ortalama ortalama sonucunu veren sütun grafiğimiz. Kendisi şurada yan tarafta durabilir. Devamında arkadaşlar pasta grafiği oluşturacağız. <clears throat> Burada küçük bir tablo elde ettik. Adaylarımız var. Yine üstteki tablodan faydalandık. Burada da rastgele arada formülle oluşturduğumuz oylar var. Oy değerleri. Ee, gördüğünüz gibi rastgele aradayla oluşuyor. Şimdi bunun için arkadaşlar pasta grafiği oluşturacağız. Ekle diyorum. Buradan pasta grafiğine gidiyorum. Benim için şu yeterli olacaktır. Bunu kendisini seçtiğimde şu şekilde pasta grafiğinin oluştuğunu görüntülüyorum. Hatta buradaki arkadaşları tıkladığımda şuradaki grafik düzenleri butonuna tıkladığımda benim için diğer grafik seçeneklerini, düzenlerini göstermiş oluyor. Grafiğimde, ta, özür dilerim, tablomda not, e, oyları değiştirdikçe grafiğimde de değişiklik olduğunu görüntülüyorum. Bu şekilde pasta grafiğimi de elde etmiş oldum. Şimdi geliyorum mini grafiğe. Mini grafikte arkadaşlar biraz daha farklı. Burada sınav bir, iki, üç, dört, beş üzerine mini grafik oluşturacağız. Ee, arkadaşlar önce seçiyoruz. Bilgi noktası için sınav bir, iki, üç, dört, beşi seçiyorum. Ardından ekle menüsüne gidiyorum. Buradan mini grafik türünü belirliyorum arkadaşlar. Burada sütun grafiğini seçmek daha mantıklı gözüküyor. Konum aralığı olarak da buraya oluştur diyorum. Ardından tamam diyorum. Ve de grafiğim oluştu. Sonra tutup bunu aşağı doğru çektiğimde gördüğünüz gibi diğer arkadaşlar için de mini grafik oluşmuş durumda. Notlarımı değiştirdiğimde F dokuz tuşuna basarak mini grafiğimin de değiştiğini, hatta diğer grafiklerde de değişiklikler olduğunu görüntüleyebiliyorum.